Bum bum bum, seni aklıma koydum. Ben kim miyim? Bum bum bum, seni aklıma koydum. Ben kim miyim? Bum bum bum, seni aklıma koydum. Ben kim miyim? Bum bum bum, seni aklıma koydum. Bum bum bum, seni aklıma koydum. Bum bum bum.
Tamam, bu sefer oldu.
Kesin ben kazanacağım, kesin.
Neyi kazanacakmış ki Zeytin?
İnternetteki şarkı yarışmasını anne. Kazanınca Binibom konseri öncesi sahneye çıkacak. Ay çok heyecanlı.
Hmm.
Müzik dünyası yeni bir stara kavuşacak ve bu hayatımın dönüm noktası olacak.
Zaten bir bere bir de gözlük takınca aynı Beni oluyor. Çok benziyor.
Hı hı.
Beni de kim?
Anne tanımıyor musun? Kenny, Danny ve Beni. Binibom grubunun üyeleri. Çok ünlüler. Zeytin kazanınca ben de onlarla tanışacağım. Öyle şekerler ki en çok da Beni.
Of, bırak şimdi beni. Hadi hemen yollayalım şu videoyu. Hadi Limon.
Benim kurabiyelerden de yollayın, şansınız artar.
Ay Zeytin çok meşhur olacaksın. Ha?
Tabii ki müzik benim işim. Koydum. Bum bum bum. Bekle beni sahne ışıkları. Zeytin geliyor. Bum, bum.
Hmm. Hmm. Hı?
Seni aklıma koydum. Bum bum bum.
Hı? Hı?
Ben kim miyim? Bum bum bum. Seni aklıma koydum.
Ay, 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 ay. Yok artık, bir de sahneye mi çıkacakmış bu?
Bum bum. Ben kim miyim? Bum bum. Seni aklıma koydum.
Zeytin, Binibom'un sitesi kazananı açıklıyor.
Ben kim miyim? Seni aklıma... Ha? Ah!
Aa, inanamıyorum. Kazanamamışsın.
Eyvah! Sahne kariyerim bitti. Fırsat kaçtı.
Aa, trajedi, felaket. Beni. <laughs>
Bu iş burada bitmeyecek. Ben bu sahneye çıkacağım ve ünlü olacağım.
Ha?
Müzik benim işim.
Aa, göremiyorum.
Ay, göremiyorum, göremiyorum. Ay. Of, göremiyorum Limon.
Hı? Zeytin olsun.
Ay, ay.
Aa. Hı.
Ay. Ay.
Hı. Hı.
Of! Annem de bu kurabiyeleri elime tutuşturdu.
Hop, durun bakalım.
Hı?
Ha?
Hı?
Ay.
Söyleyin çabuk, kimsiniz siz? Hı? Hı? Hı. Ha, bizimkiler yemek sipariş etmişti, doğru ya. Düz ilerleyin, sağdaki kapı.
Hı?
Ha.
Ha.
<laughs> Çok mu parlıyor?
Bum bum bum! Seni aklıma koydum.
Ha?
Hı?
Dostum, sen de kimsin?
Bu zeytin. Arkadaş şarkıcı olacak da.
Ha?
Ben de limon. Şey, sen de beni, değil mi?
Hı hı.
Şey, kurabiye almaz mıydınız?
Bize mi?
Evet, size. Çıtçıt teyze gönderdi.
Hem de fıstıklı.
Hı?
Eyvah.
Beninin fıstık alerjisi.
Ha? Olamaz.
Şimdi ne olacak?
Ne yapacaksınız şimdi? Beni siz olmaz.
Şu hale bak, canavar gibi oldum.
Olsun, sen böyle de çok tatlısın.
Evet, konseri iptal etmeliyiz.
Yetti artık şımarıklığınız. Sahneye çıkmazsanız bir milyon dolar tazminatı ödetirim size. Oyun mu oynuyoruz? Kiminle uğraşıyorum? Şunlara bak!
Bir milyon dolar mı? Beni yerine ben çıkayım. Ben, ben, ben e, üç aydır çalışıyorum.
Hı?
Bum bum bum.
Heh. Aslında bayağı Benny'e benziyor. Bak bir bere ve gözlükle aynı Benny gibi olmuş.
Hı hı.
Hayır, buna izin veremem.
Kusura bakma dostum. Başka şansımız yok. Sahneye zeytinle çıkıyoruz.
Olamaz, olamaz, hayır, hayır.
Oley! Müzik benim işim. Sahneye çıkıyorum.
Paniğe kapılma. Bizi taklit et yeter.
Hmm.
Bam bam bam!
Bam bam!
Bom bom bam bara bam bam bara.
Oo, ne yaptığını sanıyor bu beni? Sanki beni değil de yerine palyaço koymuşlar.
Seni aklıma koydum.
Hop bom. Seni
Ben
Ben kim miyim?
aklıma koydum.
kimim?
Ben kimim? Ay, bom, bom, ben
Bittim ben, mahvoldum, iflas ettim, bittim.
Ay olamaz.
seni aklıma koydum. Benim adım Bom! Bom!
Ay şimdi aklımı kaçıracağım. Bu nasıl bir rezalet böyle?
Ben bu işin olmayacağını size zaten söylemiştim. Bir soytarıyı çıkardınız benim yerime.
Hep benim yüzümden. Mahvettim şovu. Herkesi kendime güldürdüm. Demek müzik benim işim değilmiş.
Şuna bak, hala müzik diyor. Hah.
Zeytin üzülme ne olur.
Beni sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Söyler misin? Hı? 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 Bunu bana nasıl yaparsınız? Kandırdınız beni, mahvedeceğim sizi.
İyi ama biz...
Hı? Hı? Aa, bir dakika geliyorum.
Ha?
Aa, aferin sana komik çocuk, seyirci şovunuza bayılmış. Sahne yıkılıyor.
Nasıl yani?
Sahne yıkılıyor. Hadi sahneye, hadi çabuk hadi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hop, bum bum bum. <laughs> Komiklik benim işim. <laughs> Teşekkür ederim. Bum ba ba bum bum bum. Daha hızlı. Daha hızlı. Hadi Hems hadi. Başarabiliriz. Olimpiyat şampiyonu olacaksın. Ben de senin antrenörün. Çok meşhur olacağız çok. Yaşasın.
Şşt, Zeytin. Öğretmen geldi. Hadi.
Bu hamsterda iş var. Şampiyon yapacağım onu şampiyon. Birlikte çok meşhur olabiliriz.
Evet, şimdi de sıra bilim ödevlerini belirlemede.
Yaşasın. Yaşasın.
Of olamaz.
Evet, zeytin ve limon. Siz kendi kendine hareket eden, yani doğal enerjiyle giden araç yapıyorsunuz.
Yaşasın.
Hı hı, yaşasın.
Bu arada Hems de bu hafta sonu sana emanet limon.
Evet, bu hafta sonu daha güzel olamazdı.
Uhu! Sonunda işte fırsat.
Bak anne, ne getirdik. <laughs>
Ay!
Ha?
Fare! Eve fare getirmişler. Ah! Ah!
Ha?
Babişko yetiş! Fare!
Ne oldu? Ne? Nerede? Ha? Ha? Mesocricetus auratus. E hamster yani.
Ha?
Hamster.
Fare değil, hamster bu anne.
Sınıfın hamsterı Hems. Bu hafta sonu bize emanet. Biz bakacağız Çıt Çıt teyze.
Hı hı.
Ay! Ay öyle desenize aklım çıktı vallahi. Ay! Ne de hareketliymiş bu. Bir an durmuyor. Ay aslında pek de tatlı bir fare.
Hı hı.
E, hamstermış yani. Hamster. <laughs>
Tatlı tabii. Hem de çok hızlı koşuyor. Şampiyon hamster yapacağım ben onu.
Ondan önce bilim ödevini yapalım da.
Ha? Bilim mi?
Evet Babişko, bilim ödevi. Kendi kendine hareket eden, yani doğal enerjiyle çalışan araç yapacağız.
Ha? Hmm. Hmm.
Bize yardım edersin değil mi?
Hmm. Kendi kendine hareket eden... Bunu yapabiliriz.
Sanırım bu evet demek.
Bak böyle Hems, böyle. Hadi daha hızlı.
Zeytin, rahat bıraksana hayvanı. Ne güzel kendi halinde dönüyor işte.
Olmaz. Hems'i şampiyon koşucu yapacağım. Kararlıyım.
Zeytin hadi ama. Babişko garajda bekliyor bizi.
Hı?
Bilim ödevi hani. Kendi kendine hareket eden araç.
Tamam tamam. Sen git, ben geliyorum. Hmm. Aha, tabii ya. Kafesin içinde ne kadar hızlı koşabilir ki? Çıkartırsam... Bak böyle koşacaksın Hems. Hızlı, daha hızlı. Ha?
Hmm.
Hmm, hmm.
Hmm. Kendi kendine hareket eden araç. Aha, buldum. Evet. Hop, Herol. Tadam. Rüzgar. Rüzgarla çalışan araç yapacağız. Nasıl ama?
Vay canına. Leonardo da Vinci gibisin Babişko. Ama ya rüzgar yoksa?
Ha.
O zaman gitmeyecek mi aracımız?
Hmm. O zaman biraz daha düşünelim en iyisi. Hmm.
Ha?
Ha? Oh, ay, oh, oh. Oh, oh, ay. Aha.
Ha, buldum. E, bu defa buldum. Ne, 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 da. Su. Böyle. Su araca dolacak. Ulan.
Ya su yoksa? Bidon bidon su mu taşıyacağız yani babişko?
O zaman yeniden dönsün çarklar.
Ha? Oy. Ha, oy. Of.
Ha, ha,
Hmm.
Hems, Hems.
Zeytin!
Ay.
Neredesin sen Zeytin?
Şey, Hems'i arıyordum da.
Ne? Hem seninle değil mi? Bittik biz, mahvolduk. Ne bilim ödevi var ne de hems. Ha?
Ha?
Şşş.
Eyvah, bisiklet. Ha? Aa.
<laughs>
Oh, hareket, teker.
İşte bu babişko, işte bu.
Oh.
Ha? Ee, evet tabii. E, boşuna çalıştırmadım Hems'i bunca zaman. Hep ödev için.
<laughs>
Ha, tatam. Hı? <laughs> Harika.
Harika.
Bayıldım. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Çocuklar, bu harika. Nasıl buldunuz bu fikri acaba?
Hems sayesinde tabii ki. <laughs> Hems, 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 Hems. Ben meşhur olamadım ama hem projemiz hem de Hems meşhur oldu.